Em- Emirhan, e, Emir, Emirhan,
Ben mi konuşayım? Yok ben konuşmuyorum. Yok. Olmaz.
Şey, sen konuş sen.
Emirhan zaten şu anda zaten konuşuyorsun yani bak.
Bu kadar adamın içinde ben konuşamam. Yok abi. Bana düşmez.
Emirhan şu şu anda budama deyince aklına ne geliyor?
Budama deyince aklıma bilgi geliyor abi. Tecrübe geliyor.
Evet.
Ee, yetenek geliyor.
Evet.
Yani.
Yani bu işlerin
Ağacın ihtiyacı geliyor. Yani ne tür ihtiyaçları var?
Aynen.
Alttan mı alınacak, üstten mi alınacak, dal mı verilecek, dal mı kesilecek? Bilinçli, bilinçsiz şimdi rastgele ağaç kes.
Aynen.
özellikle özellikle meyve dallarını bırakmak, obur dalları
Ay.
Heh.
içinden ayırt etmek, bunlar birer bilgi, üretim, yetenek.
Olma. <laughs>
Arka
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Ee, yaklaşık bir aydan beri budama yapıyoruz. Hasattan sonra hemen başladık. E, hasattan sonra e, bizim buralar, bu bölgeler Adana bölgesi e, ılıman bir bölge olduğu için e, don riski nadir arkadaşlar. E, bugün e, bir bahçede işte yaklaşık bir on günden beri çalışmış olduğum bir bahçede arkadaşlar e, sizler için bir rehber budama yapacağım. E, bu ağaçlar on yıllık ağaçlar. E, yaklaşık dört yıldan beri arkadaşlar bu ağaçları buduyorum. Biz zaten ilk zamanlarda aşırı derecede ağaçları tepe vurduklarından dolayı gövde yanıklıkları, ondan sonra işte çok yana açıldığından dolayı gövdede üç dört tane çıkmış ve ortadan yarılmış arkadaşlar. O şekilde biz almıştık bu bahçeyi ilk başta. E, Tabii daha sonra e, zamandan içeriden bırakmış olduğum filizlerden e, biz ağacı biraz yükselttik arkadaşlar. Yoksa normalde ağacın boyu göbek hizamdaydı ve alt dallar sürekli hep aynı kala kala üst çıkacak olan taze filizleri de sürekli kese kese arkadaşlar. Alt dalları, etek dalları tamamen yaşlandırmışlar. Artık verim verilmez hale gelince işte tabi biz de YouTube'dan buldular. İşte dört yıldan beri de zaten bu bahçenin e, hem e, kontrollerini hem budamasını üstlendik arkadaşlar. E, tabi budamada e, aynı kişinin yapması çok önemli. Çünkü benim bu seneki bırakmış olduğum dalların bir amacı var. Yeni sene için bana o dallar çok lazım. E, tabii el değiştirilse o adam onun ne için bıraktığımı bilmez, keser atar arkadaşlar. Şimdi sizin için e, lafı çok uzatmayayım. E, bir rehber budaması yapacağım. E, ağacı meyveye yatırma. E, ağacın mesela e, çalışacak olduğu, traktörün çalışacak olduğu dalları geri çekme, toparlama, etek dalların kontrolü, yani yavaş yavaş arkadaşlar anlataraktan sizler için bir video çekeceğim. E, zaten normalde e, sıradan gidiyordum. Şöyle biraz e, ekipten uzaklaştım, çok ses kalabalığı olmasın diye arkadaşlar. Bu ağacı sizin için Bir budama yapacağım. Şimdi öncelikle ne diyorduk? Ağacın yanına geldiğiniz zaman, ha burada şunu da söyleyeyim. Eldivenlerimizi giyelim arkadaşlar. Elinizde her zaman bir ince, ince diş arkadaşlar. Testere. Çok kalın almanıza gerek yok. Orta diş gayet güzel arkadaşlar. İş yapıyor. Ve makasınız mutlaka elinizde olsun. Şimdi öncelikle ağacın yanına geldiğiniz zaman ağaçta bir keşif yapacaksınız. Yani kestiğiniz dalı yerine getiremezsiniz. O yüzden hata yapmamak için ağacın etrafında önce bir defa dönün. Yani hangi ağacı keseceğini, dalı keseceksiniz, hangi dalı bırakacaksınız, hangi filizleri bırakmanız gerekiyor. Onları öncelikle bir ayarlamanız lazım arkadaşlar. Çünkü kestiğiniz zaman o dalın yerini ancak iki senede kapatabilirsiniz. Şimdi ağacımızda ne var? Ağacımızda dip dallar yok arkadaşlar. Sadece geçen sene bırakmış olduğumuz ufak dallar. Bunlardan şimdi yine bırakacağım. Birkaç tane bırakacağım. Daha sonra bunlardan yukarı çıkınca eski dallardan vuracağım. Bunları onun yerine getireceğim. Yani sürekli ağacımı yenilemiş olacağım. Böyle yaptığınız zaman ne olur? Ağacınız bir on sene sonra tamamen kökten kesip e, yeni dallar çıkarmanıza gerek kalmaz. Sürekli eskiler alıp yenisini böyle arkadan getirmeniz lazım arkadaşlar. İşte bu şu filizleri ben o yüzden bırakıyorum. Şimdi yeni sene şu biraz daha büyüdüğü zaman şunu alırım, bunu onun yerine getiririm. Ne olur? Ağacım sürekli tazelenir arkadaşlar. Şimdi şöyle baktık. Çok e, almanıza gerek yok böyle ağaçlarda. Sadece ne yapacağız? E, çok ileri gelen arkadaşlar dallar var. Mesela şunun gibi diyelim. Şimdi şurada bir etek dalımız var. Bu etek dal çok gelmiş arkadaşlar. Buradan almaya devam ederseniz bu yatacaktır arkadaşlar. Alırken alırken arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi burayı sıyıra sıyıra getirirseniz, hala devam ederseniz, sıyırmaya devam ederseniz ana gövdedeki şuradan çıkan dalın zamanla çok uzayacağı ve yükü kaldıramaz arkadaşlar, kırılır. Benim bu sene çok öyle dallarım kırıldı. Ee, ama biraz aşırı yükten dolayı da oldu. Bunu e, şu ana gövdeden çok mesafeyi uzatmayın arkadaşlar. Yani burada mesela şu anda bir karış falan var. Çok uzatmayın. Bazı arkadaşlar bunu böyle sıyıra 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 uca kadar getiriyor. Uçta şöyle bir yer bırakıyor.
Biz öyle yapmayacağız. Biz ne yapacağız? Biz çok ileri gelen dalı şuradan aldığımız zaman geri çekeceğiz arkadaşlar. Bak yaklaştırdım. Hemen hemen şuradan şu kadar geri geldi. Şimdi şunu göstereyim. Şurada bak bu kadar ileri gelmiş ve orası çok uzun arkadaşlar. Bak ana gövdenin şuradan gelmiş. Devam etmiş. Burada bir tane var. Bunu yetiştireceğiz. Gelmiş. Devam ediyor. Devam ediyor. Ben şimdi şunu alsam. Şunu da alsam. Şurası ne olacak arkadaşlar? Sadece şöyle upuzun bir dal. Bir kilo zeytin tuttuğu zaman da bu yere değecek. Şimdi ben bunu geri çekmem için, şu dallara güç vermem için bu ileri gideni şuradan alıyorum. Bunu aldım. Kırılmasın. Ne kadar geri çektim arkadaşlar. Yetti mi? Hadi yetmedi diyelim. Şuradan şöyle bir daha geri çekelim. Olduğu gibi geri çektim. Artık bunun yatma şeyi, direnci daha fazla arkadaşlar. Şimdi geldik. Şurada şöyle güzel bir şey var. Dağılma noktası var. Sadece kırık bak. Kırılanlar. Geçen sene meyve vermiş. Şu şekilde kurular. Bunları kesin ki arkadaşlar bunun yerden taze filizler çıksın. Eğer bunu bu şekilde bırakırsanız, bu şekilde bak şunları böyle bırakırsanız bu böyle kalır. Daha sonra kurur. Kuruduğu yerden de yeni sürgün çıkmaz. Bunları bu şekilde alın ki buradan taze sürgünleriniz olsun. O yüzden e, makasınız mutlaka olsun. Şimdi bazı yerlerde testereyi kullanıyoruz. Ama testere bunu yaptığı işi yapmıyor arkadaşlar. Böyle alırken böyle sıyırarak gelmeyin. Aralardan vurun. Aralardan vurun. Taze sürgünler çıksın. Şimdi şurada içeri giden şunlar arkadaşlar. Yani bunları çok şey yapmıyorum. Bunları zaten bilirsiniz. Bunlardaki amacımız neydi? Taze sürgün çıkartmak. Bu her kabuğu sıyırdığınız yerden filiz verir arkadaşlar. Geriye dönük kıvrılık olanları şöyle. Normalde böyle çekimlerde yaparken arkadaşlar biraz yavaş yapıyorum. Yani bunu iyice görün bilin diye.
Böyle temizleye temizleye gideceğiz. Şimdi şu yukarı giden o zaten geliyor. Eğer bunu kesmezsen, bu dik gideni kesmezsen arkadaşlar bunu yatıramazsın. Bunu buradan alacaksın ki bunu yer, buna yer açacaksın. Zaten ağacın yanına vardığınız zaman o kendini belli ediyor. Şimdi şöyle baktığın zaman şu arada bir doluluk var. Hemen şuradan al şunu, ara boşalsın. Devam ettik. Şuralarda ufak ufak yine bak şu, bunlar zeytin vermez arkadaşlar. Bunlar geçen sene zeytinini vermiş. Bunları tekrar biz alacağız ki buradan yeni filizler çıkacak. Şimdi etek dalı, etek dalı çok önemli arkadaşlar. Şöyle güneşi arkama alayım. Etek dalı çok önemli. Eğer ağacı çok yukarı bıraktığınız zaman etek dalları zayıflatır arkadaşlar. Etek dalları zayıflattığı zaman ağaç gövdeyi e, cıplaklaştırır, yukarı doğru kaçmaya başlar. Yukarıdan durdurmadığın sürece, alttan e, etek dal çıkartmadığın sürece işiniz zorlaşır. Şimdi mesela etek dal da buradan gelmiş. Alta yere yakın olanları şu alttan bak şöyle. Alttan alın. Yukarıya kaldırın. Ondan sonra şimdi şuradan e, gelmiş arkadaşlar. Bir obur çıkmış. Bu da çok aşağı gitmiş. O zaman ne yapacaksın? Bu obur işine yarayacak mı? Yaramayacak. Bu çok ileriye taşıyacak arkadaşlar. Zaten şu anda traktörün gidecek olduğu iz düşümü burası. Buradan yukarıya çıkmış. Hem yukarıdaki ağaca alttan yukarı kaldıracak, hem çok ileriye kaçacak. Sürekli ileriye gitmek isteyecek. Bunu buradan aldık. Şöyle altı kaldırdık. Hem geriye çektik ağacı. Hem oburunu aldık, durdurduk. Şuralara ufak bir temizlik yapalım. <clears throat> Yani bu biraz önceki dediğim gibi arkadaşlar, ana gövdeden gelen dalı böyle cıplatarak gelmeyin. O zaman ne olur? Dal çok uzun gelir. Aşağı doğru eğilmeler, kırılmalar çok olur. Şimdi şöyle baktığımız zaman ağacın yanına geldim. Ne diyorduk biz? Bütün dallarımız dışarıya bakacak. Burada ne yapmış? Dal içeriye kaçmış. Şuradan alalım. O dal dışarıya gelsin. Şöyle. Şu kırıkları alalım.
Bak şu da, bu da bunun altına girmiş. Bunu da buradan alalım. Şimdi arkadaşlar bak burada güzel bir dal aslında. Yani meyve dalı da var bunda. Niye var? Bak şöyle. Normalde buradan gelir, dal yumuşar, böyle hafiften bir kıvrımlı olur arkadaşlar. Meyve dalları bu şekilde olur. Ama ne yapmış? Bu yukarıdan patlamış, uzamış gelmiş arkadaşlar. Ta ileriye geçmiş. Ne yapacağım? Ben bunu biraz geriye çekeceğim. Çünkü şöyle baktığımız zaman şöyle yapalım. Bak ağacın şurası çok ileride. Benim istediğim ne? Ağaç böyle dümdüz olur arkadaşlar. Hemen şuradan ben ağacı bir çekim geri. Şöyle bir çekelim. Şimdi geldik. Üstü tamam. Ama alt, alt hala dışarıda. Şimdi bakıyorum şöyle. Şu dal nereye gelmiş? Ta şuraya gelmiş. Şuradan bölünmüş. Şuradan bak arkadaşlar. Uzamış. Şuradan aldım. Şöyle hafif bir aralama yapayım. Şimdi geri gelelim. Bir daha bakalım. Çok az bir şey daha var. Yani bu elinizde olan bir şey arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi, berberin tıraş ettiği gibi ağacı böyle tertemiz yüz yuvarlak çıkarırsınız. Ben şimdi bunu böyle e, yani yavaş yavaş göstermek için size yapıyorum ama benim artık elim alıştı. Ben bunu hemen böyle ağaca girdim ve vurur geçerim arkadaşlar bak. Şimdi geri tekrar çekildim. Ne oldu? Dümdüz çıktı bu arkadaşlar. Biraz önce ilerili gerili böyle şeydi. Orayı düzelttik. Şimdi şunlar çoksa bunlardan seyreldin arkadaşlar. Bunlardan birer tane gelecek için böyle bırakın. <clears throat> Dik gidenler her zaman diyoruz bak, dik gidenler hiç bekle. Beklemeden kes. Temizle. Evet.
Şunlardan arkadaşlar. Bırakın bir iki tane kendinize. Böyle yedekte dursun. Şimdi geldik buraya. Bak normalde ağaç arkadaşlar şu şekilde iniyor. Bak şu şekilde. Şura ne olmuş? Dışarıya taşmış. İşlenmeyen bir yer. Normalde böyle çalışıyorlar. Burası işlenmiyor ama bak görüyorsunuz ağaçta böyle bir şeylik var. Bak ağacın bir bu tarafına bakın. Böyle bak toparlandı geldi. Burası dışarıda. Şimdi burayı düzeltelim. Şu, şu dal bizim işimize yarar mı? Şurası yarar, buraya yaramaz. Burayı aldık. Biraz yukarı kaldırdık. Ondan sonra şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle bir çekelim. Bir geri gidelim. Baktık. Bir tane daha var. Geldik. Neresiymiş bunun? O zaman ta şurada geri geleceğiz. Şuradan alacağız. Bak. Topladık arkadaşlar. Şuralardan şöyle bir taze filiz elde etmek için makas atalım. Şunlara şöyle kırıkları alın arkadaşlar. Çünkü onlar artık ağaç üzerinde yük. Çok hafif bir yeri tutar. Solmaz. Siz onu aldanırsınız. Az büyüdüğü zaman ya kendiliğinden kırılır ya eliniz falan değdiği zaman hemen anında kırılır. Şimdi şuradan, burada tamam. Şurayı biraz yukarı kaldırmam lazım. Şuradan bir aldım arkadaşlar. Altı hafiften alayım. Tamam. Orada tamam. Şimdi böyle birinci kademeden gidiyorum. Daha sonra biraz yukarıya çıkacağım. Şöyle geldik. Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Şunları da şöyle ufak makas atalım. Şimdi şurası içeriye bir baskı yapıyor. Şöyle göstereyim. Şunları dibindekileri alın arkadaşlar. altmış santimden aşağıda hiçbir şey bırakmayın. Çünkü size altmış santimin altındaki lazım değil. Ama altmış santimin üzerindekiler artık işinize her zaman yarayacak.
Artık buralar bak benim işime yarayacak arkadaşlar. Şimdi şunları tercih edin. Şunları çok tercih etmeyin. Bak bunlar daha yumuşak dallar. Zaten normalde uç taraflara doğru kesmiş olduğunuz yerlerden genelde arkadaşlar meyve dallar. Bak şöyle yumuşak dallar çıkar. Bunlar hemen meyve verir. Bunlar meyve verir. Ama dik çıkan şunlar arkadaşlar, bunlar meyve vermez. Bunlar biraz büyüyünce hemen buralardan yavaş yavaş durdurmak lazım, açmak lazım. Şimdi içeriye, içeriği doldurmasın. İçeriye alacağız. Hafiften içerilere dokunalım. Şurada tepeye bak arkadaşlar. Liderler şu. Gitmesin. Şöyle durdurak. Dengeli büyüsün. Şimdi yukarıya çıkalım. Şimdi normalde şunların hepsi meyve dalı. Ortadan şuradan arkadaşlar bak tam şöyle. Eğer şöyle falan yaparsanız e, filizler daha çok çıkar. Hemen tam şu eklem yerinden alın ki güç hemen buraya gitsin. Bunun da burada arkadaşlar bak bu buraya açılmış, bu buraya, bu buraya açılmış. Şurada tam ortada merkezde olan bu yukarıya zorluyor. Bunu buradan aldık. Hemen dalların arası açılsın. Şunlar arkadaşlar. Kamera tam çekiyor mu bilmiyorum ama şu ince olanlara makasınızı vurun. Taze sürgünler elde edin. Şimdi şöyle dışarıya çıkalım. Şöyle bakalım. Üst seviye arkadaşlar. Derinlik, böyle e, eşitleme, traktörün çalışacak olduğu ara bu ara e, bu şekilde. Bak her tarafını toparladım ağacın.
Her tarafını toparladım arkadaşlar. Daha sonra e, kendim için içeriden bak şuradan filizler bıraktım. Elimin altında olsun arkadaşlar. Kesmek çok kolay. Ama yetiştirmek zor bunları. Bunlar her zaman elinizin altında bulunsun. Toplarken şuradan bir dal kırırlar. Veyahut da e, ne bileyim yani herhangi bir traktör çarpar, dış dalın biri kırılır. Bunlar her zaman elinizde bulunsun. Şöyle yani e, iç boş ama yukarıda bak şurada, bak bu burada, bu burada. E, şey arkadaşlar, merkez boş olmasına rağmen üstü kapalı. Üstünden yine e, yani dik gelen güneş ışınlarını önler bunlar arkadaşlar. Zaten zeytin ağacının e, güneş baş düşmanı arkadaşlar. Yani şu anda bak hiç gövdelerde yanma yok. Daha önceden gövdeler tamamen yanıktı. O zaten önceki videolarımda bunu görürsünüz. Şu anda gövdeler tertemiz arkadaşlar. Üstte dik gelen ışıkları, ışı, yani güneş ışıklarını almaz. Zaten altı da normalde altmış santim. altmış santimden sonra etek dalları dağıttık. Şu anda çok güzel oldu. Şu anda budama bizim için çok kolay. Çünkü her sene biz e, bunun budamasını yaptığımızdan dolayı e, fazla bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Kolay oluyor. Ama e, birkaç sene hiç budanmamış zeytin bahçesine girdiğimiz zaman işimiz çok fazla oluyor. Çok kesiyoruz. E, ağaçtan, ağaçların şekilleri de bozuk oluyor. Yani bundan sonra arkadaşlar e, her gün farklı bahçelerde e, böyle değişik ağaçlar gördüğüm zaman veyahut da işte e, şekli bozuk ağaçlar olduğu zaman ara ara hep böyle video çekeceğim. E, zeytincilikte biliyorsunuz en önemlisi budama. E, çok yol kat ettik arkadaşlar. İnşallah e, bu budamayı tamamen yaptıktan sonra ondan sonrası artık çok kolay. Ondan sonra tamamen besleme, çok az bir miktarda da bilmemize gereken zirai ilaçlamalarda işte biraz teknik şeyler var arkadaşlar. Ama bu işin en önemlisi yüzde sekseni diyebilirim budama. Ee, şu anda bayağı bir ilerledik. Arkadaşların e, yapmış olduğu budamalara bakıyorum. Bana gönderdiği videolara bakıyorum. Bu işi başardık arkadaşlar. Daha da iyi olacak inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.